Osmanlı ile ilgili birçok farklı kaynaklarda, birçok farklı bilgiler mevcuttur. Ama bu bilgilerin içerisinde yanlışlar da mevcuttur. Bazen kaynaklarda bulunan yanlışlar, bazen de çeşitli söylentiler, yanlış bilgilerin yayılmasına neden olmaktadır. Hadi videomuza geçelim ve Osmanlı hakkında bilinen yanlışlara bakalım. Kanuni ismi Süleyman, yani çoğumuzun bildiği adıyla Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı ve seksen dokuzuncu İslam halifesidir. bin beş yüz yirmiden bin beş yüz altmış altıdaki ölümüne kadar yaklaşık kırk altı yıl boyunca padişahlık yaptı ve on üç kez sefere çıktı. Çoğumuzun Kanuni adıyla bildiğimiz birinci Süleyman'a hayattayken Kanuni denmezdi. Kanuni adını ölümünden sonra almıştır. Ulubatlı Hasan. Ulubatlı Hasan, İstanbul'un fethinde şehre ilk giren kişi olarak bilinir. Eğer izlediyseniz, Fetih bin dört yüz elli üç filminde de Ulubatlı Hasan detaylı bir şekilde işlenmiş ve bayrağı sancağı, yediği sayısız oka rağmen bizzat kendisi dikmiştir. Fakat bilinenin aksine, Ulubatlı Hasan adında bir kişinin var olup olmadığı şüphelidir. Kendisi, döneminde yazılan hiçbir kaynakta geçmemektedir. Farçis isimli bir tarihçinin o dönem yazdığı eserin üzerine ilaveler eklenerek ortaya çıkmıştır. Fetih'ten uzun zaman sonra eklemeler gerçekleşmiş ve Ulubatlı Hasan diye bir kişi ortaya çıkmıştır. Erhan Afyoncu'ya göre İstanbul'un fethinin orijinal metni iki sayfadır. Sonradan başkaları tarafından yetmiş sekiz sayfa daha eklenmiştir. Fatih'in babasına emri. Haçlılarla bir anlaşma yapılmıştı. Fakat Haçlılar anlaşmayı bozdu ve Edirne'ye doğru harekete geçti. Çünkü tahtta on iki yaşındaki bir çocuğun olması onları gaza getiriyordu. Bu zamanlarda Fatih'in söylediği iddia edilen, hepimizin bildiği ve bayağı etkileyici olan meşhur bir laf var. Babasına, "Baba, hükümdarsan gel ordunun başına geç. Yok eğer ben hükümdarsam, sana emrediyorum, gel, ordunun başına sen geç" dediği iddia edilmektedir. Ancak böyle bir bilgiye dönemin kaynaklarında rastlanmadığı gibi, Fatih'in babasını çağırma niyetinde olmadığını, hatta tam tersine, lavalarının etkisiyle, savaşa kendisinin gitmek istediği dönemin tarihlerinde belirtilir. Onun bu niyetinin gerçekleşmesine, Veziri Azam Çandarlı Halil Paşa engel olmuştu. Adam göndererek ikinci Murat'ı çağırtıp ordunun başına geçirmiştir. İkinci Murat geldikten sonra bile ikinci Mehmet, babasının Edirne'de kalmasını ve savaşa kendisinin gitmesini istemiştir. Ancak bu fikri kabul edilmemiştir.
Osmanlı ve Anadolu. Osmanlı Devleti'nin ana yurdu, Anadolu olarak bilinir. Ama Osmanlı Devleti'nin ilk fetih hareketleri, Rumeli'ye, yani Doğu Roma topraklarına doğru olmuştur. Trabzon'un ve Hatay'ın ne zaman fethedildiğine ve Doğu Anadolu'nun ne zaman Osmanlı'ya katıldığına bakarsak, Osmanlı'nın ana yurdu olarak Rumeli'yi kabul etmemiz gerekir. Osmanlı Devleti. Aslında Osmanlı diye bir devlet resmi olarak yoktur. Osmanlı, bir ailenin adıdır. Osmanlı Devleti'nin resmi adı, büyük devlet anlamına gelen Devleti Aliye'dir. Edebali'nin Osman Gazi'ye vasiyeti. Bilinene göre vasiyet, ey oğul, artık bey sensin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlık bize, adalet sana. Şeklinde devam eder. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye vasiyeti olarak anlatılır, fakat yanlıştır. Bu metin, edebiyatçı Tarık Buğra tarafından yazılmıştır. Osmancık adlı romanında bu metni yazan Buğra, Osmanlı tarihini kurguladığı bu romanında bir vasiyet ilan etmiştir. Bu vasiyet tamamen kurgudur. Tarihle hiçbir ilgisi yoktur. Hazarfen Ahmet Çelebi. Galata Kulesi'nden uçtuğu söylenen Çelebi hakkındaki tek kaynak, Evliya Çelebi Seyahatnamesidir. Fakat bu seyahatnamede doğru olmayan bilgiler de mevcut. Çoğu tarihçi seyahatnameyi bir kaynak olarak bile görmez. Seyahatnamede gitmediği yerleri bile gitmiş gibi anlattığı iddia edilir. Videomuz bu kadardı. Kim bilir tarihle ilgili yanlış bildiğimiz ve doğrusuna ulaşamayacağımız ne gizemler var. Ama gelecek nesiller bu konuda bizden daha şanslı. Gelişen teknolojiyle birlikte dijital bir çağdayız ve birçok şey kaydediliyor. Gelecekte insanlar geçmişin izlerine bakmak istediğinde birçok somut verilere ulaşacak ve bize nazaran daha sağlıklı bilgiler edinecek. Sizin de bildiğiniz, yanlış bilinen olaylar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve değilseniz Vakit Geçir kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.